Bir işin olduğunu hatırladın demek sonunda. İki gün sonra hayatının en önemli günü ve sen ortalarda yoksun.
Ben de sizinle bu konu hakkında konuşmak için geldim. Benim hayatımın en önemli günü iki gün sonra değil Önem Hanım. Dündü. Ben dün gece toz pembe bir rüyadan uyandım. Keşke daha önce uyanabilseymişim. Evet, defile çok önemli. Ama aile, aile her şeyden önemli. Ve ben şu an ailemin yanında olmak zorundayım. Lafı fazla uzatmayacağım. Biz sokağa atıldık Önem Hanım. Kirayı ödeyememişiz. Durumumuz yok. Annemin yanında olmam lazım. O bu haldeyken ben hayatıma hiçbir şey olmamış gibi devam edemem. Etmeyeceğim. Bu yüzden ben defileden affımı istiyorum.
Bitti mi?
Bitti.
Çok arabesk.
Anlamadım.
Sen bunları yaz, bir türkücüye ver okusun. Ben sana demedim mi? Seni karşımda böyle görmek istemiyorum diye.
Önem Hanım sokağa atıldık diyorum.
Anladık herhalde, gerizekalı değilim. İzin vermiyorum.
Önem Hanım, o zaman istifa ediyorum.
Vermiyorum dedim. Edemezsin.
Ederim.
Senin hakkında gerçekten çok yanılmışım. Ağlama. Sakın ağlama. Bak şimdi. Beni çok iyi dinle. Hayat bana her şeyi altın bir tepside sunmadı. Kimseye sunmaz. Hatta sana daha kötü bir haberim var. Bundan sonra her şey daha da kötü olacak. Olabilir, olsun da. Çünkü yaşayarak öğreniriz. Sen de böyle öğreneceksin. İzin ver, sana yardım edeyim. Hiçbir zaman ne olursa olsun hayallerinden vazgeçmeyeceksin. Yakut Giyim Önem Dinçer'le anlaştı. Yakut Giyim'in bu seneki kreasyonu genç bir isim tarafından hazırlandı. Önem Dinçer'in asistanı Öykü Acar. Öykü'nün genç yaşına rağmen çok iyi bir iş çıkardığı konuşuluyor. Tüm gözler hafta sonu yapılacak defileye çevrildi. Bir köşe yazarı arkadaşım yolladı. Yarın köşesinde bunu yazacakmış.
Annenle birlikte ayakta durmaya çalışıyorsunuz, farkındayım. Bir kadının tek başına mücadelesinin ne demek olduğunu çok iyi bilirim. Bırakmak istemeni anlıyorum. Ama asıl şimdi asılmalısın bu işe. Bu defile senin. Karşılığını alacaksın zaten. Böyle işler bedava olmuyor biliyorsun. Ben de, evren de sana bunun karşılığında bir bedel ödeyeceğiz. Aileni kurtarmak, evini kurtarmak senin elinde. Bu fırsatı tepme. Ya da istersen tep. Sen bilirsin.
Yüzün gülüyor. Haberler iyi galiba.
Fernando, ben sana beni bekleme demedim mi?
Görev yerimi asla terk etmem efendim. Ne oldu, nasıl geçti?
Defileyi yapacağım. Hem de çok iyi yapacağım. Evi geri alabileceğim, ailemi kurtaracağım ya düşünsene. Cem çok mutlu olacak, annem benimle gurur duyacak. Hiç vazgeçmeyeceğim, pes etmek yok.
Aferin sana. Çok mutlu oldum gerçekten.
Ben de, ben de. Önem Hanım bugün için izin verdi. Yarın da dikim evine gidip kıyafetleri kontrol edeceğim. Sonra da defile. Çok heyecanlıyım.
Aman efendim. E, yapmayın. Bir gören olacak. Bizimki imkansız bir aşk. Bir, birlikte olamayız.
Yemişim Fernando'yu ya, gören görsün.
<laughs>
Hop hop yavaş, aile var burada ya. Siz nereden çıktınız ya?
Fernando sağ olsun. Vallahi ben çok sevdim bu arkadaşı ya. Hep bizle takılsın bundan sonra, olmaz mı?
O oldu canım. Başka?
Ay bir dakika bir dakika. Ne oldu? Yani bu defile oluyor mu şimdi?
Evet, hem de düşünsene eğer defile iyi geçerse ailemi kurtarabileceğim, evi geri alabileceğim.
Ay çok Ay her şey harika olacak biliyorsun değil mi? Biz senin her zaman yanındayız.
Biliyorum, çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
O zaman gidelim mi?
Gidelim.
Ay.
Hadi.
Uçur bizi Fernando. Bas gaza.
Tamam mıyız?
Tamamız.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.